Dikkat, çarpmayın. Aman aman, yaklaşmayın lütfen. Teşekkürler, teşekkürler.
Muhtarlık mı? Şu tarafta.
Ya, aha, ucuz kurtuldum. Neyse, vardım eve nihayet.
Muhtarlık şurada. Anahtarlık burada. Askılık orada.
Abi yeter. Bir şeyleri göstermeyi bırak.
Beni yakalayamazsın Şakir. 300 kalorimetreyle gidiyorum.
<laughs> Kilometre demek istedin galiba Necati abi. Ayrıca senin beni yakalaman gerek. 3 tur öndeyim çünkü.
Madem öyle süper hız şifresini gireyim. Kare kare, üçgen, yuvarlak, pastırma. <laughs> Birinci oldum.
Aa, Necati abi hile yaptın.
Çok pişmanım Şakir. Hayatta her şey kazanmak değil. Geç de olsa anladım.
Tamam, seni affediyorum.
Yuhuu! Şampiyon!
Ben geldim.
Remzi, neredesin bakayım sen bu saate kadar?
O benim lafım Necati. Remzi neredesin sen bu saate kadar?
Sorma Kadriye. Bu angarya işler.
O da benim lafım Necati.
He? Benim laflarım nerede? Neyse, lömpen diyeyim geçeyim. <laughs> Lömpen!
Sorma Kadriye. Patron tatile gitti ve antika vazosunu bana emanet etti.
Antika vazo mu?
Ha, çok güzel.
Milattan önce yapılmışsa benden daha antikadır.
Kimden kalmış?
Ne kadar ediyormuş?
Kimse bir adım daha yaklaşmasın. <laughs> Çok değerli bir vazoymuş bu.
Evet, Remzi'yi duydunuz, benim dışımda kimse yaklaşmasın.
Ben öyle bir şey demedim Necati. Sen de uzak dur.
Sakin ol Remzi. Cebimden bir çekiç çıkarıp vazoyu kıracak halim yok.
O çekiç nereden çıktı?
Ha! Cebime bu çekici kim koydu? Yoksa çekiç perileri mi?
Herkes kapatsa gözlerini, vazoyu saklayacağım. Ben aç diyene kadar kimse açmasın.
Aman Remzi. Tamam tamam kapattık.
Banyo olmaz. Peyami Baba sürekli kayıp düşüyor bir yerlere. Balkon dış tehlikelere çok açık. Kuşlar her an uçan tekme atabilir. Eyvah! Hem de deve kuşu. Şakir'in odası. Bu dağınıklıkta vazoyu sakladığım yeri bulamam ki. İlk bölümdeki titiz uzaylı bile burada hala.
Abi nasıl hatırladın beni?
Seni unuttuğumuz gün mahvolduğumuz gündür.
Baş tacısın.
Sağ ol kankito.
Sen sağ ol kral.
Büyüksün abim.
Abi tamam git artık.
Tamam, açabilirsiniz.
Ya, 5 dakika daha uyuyayım mı ne olur?
Vazoyu sakladım. Hem de o kadar iyi sakladım ki kimse yerini bulamaz. Dağılabilirsiniz. Of, bu nasıl bir mizah? Pişt! Paşırt! Hotgiri! Kadriye!
Ha, paşırt mı?
Vazoyu düşünmekten uyuyamıyorum.
Bütün akşam başında nöbet tuttun, yetmedi mi ayol?
Acaba aramızda mı yatsa?
E iyi, istersen altına da bez bağlayalım. Bebek mi o Remzi?
Acaba ne yapıyor şimdi? Ya kırıldıysa? Yo yo, iyidir. Ama ya düştüyse? Yok yok, niye düşsün ki canım? Hey, ya minik elleri üşüdüyse?
Ay Remzi git bak da rahatla. Bir daha da paşırt diye uyandırma beni.
Hiç kırılmış gibi değil. Veya bir baba uykusunda geziyor. Olamaz. Bir buz kabuğuna bastı ve kaymaya başladı. Olamaz. Hızla vazoya yaklaşıyor. Galiba çarpacak. Aslan sıçraması.
Hı? Yatağım yok. Yatağımı çalmışlar. Aman neyse. Çekmecede uyurum ben de.
Hey!
Binbaşı pilot Peyami emirlerinize hazırdır.
Yeni borazanım nasıl Remzi?
Necati, ödümü kopardın.
Kahvaltı hazır. Hadi sofraya.
Bir daha benim laflarımı söylersen sana kahvaltı yok Necati.
Nasıl? İki şeye bayılırım. Pazar kahvaltısı ve salı İskender'i. Vazonla yumurta tokuşturmaya ne dersin Remzi?
Aklından bile geçirme. Bizim şef arıyor. Alo, buyur şef. Ha? Ofisi su mu bastı? Geliyorum. Bu sanırım su yuttu. Benim acilen çıkmam gerekiyor. Herkes gözlerini kapatsın, vazoyu tekrar saklıyorum.
Ha? Ha? Çaydanlık bakıyor öğretmenim.
Çaydanlık!
Tamam tamam.
Çaydanlık!
Tam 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 tam.
Evet, açabilirsiniz. Sakladım. Asla kimse bulamaz. Hadi ben gittim.
Anne, peynir bitti.
Getiriyorum. Remzi, yine mi buzdolabına sakladın vazoyu?
Ya orayı niye açtınız? Neyse neyse. En iyisi vazoyu yanımda götürmek. <laughs> Çocuklar burada voleybol oynamayın. Bowling de oynamayın. Uçan tekne de atmayın.
Biri uçan tekme mi dedi?
Vazoyu burada bırakmaya karar verdim. Fakat başına bir nöbetçi dikmeliyim.
Vaa! Nöbetçiliğe bayılırım.
Acaba hanginiz bu zor görevin altından kalkabilir?
Ben küçük çekmecedeyim. Gelmem çok uzun sürer.
Oley! Peyami dede ilk defa güzel espri yaptı. Verin kupasını.
Tebrik ederim babacığım. Bir daha da böyle espri çıkmaz zaten. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Güle güle.
Ama durun. Ne oluyor?
Evet, nöbetçi olarak kimi seçmeliyim? Hayat ortağım, biricik eşim Kadriye'yi mi?
Ay ne olur beni seçme.
Yoksa kral oğlum, aslanım Şakir'i mi? Belki de akıllı kızım, bilgi küpüm Canan'ı.
Hiç merakım yok desem.
Yoksa Necati'yi mi?
Çaydanlığı unuttun.
Aşk olsun abi.
Çocuklar arasında yapılan ankete göre en sevilen kız karakter sen misin Canan? O yüzden bu görev senin.
Aa, Filsu benden daha popüler sanıyordum.
Ben hemen ofisi kurtarıp geliyorum. Vazo sana emanet Canan. Bu vazo artık senin üstüne zimmetli. Ona bir zarar gelmesine asla izin verme Canan. Asla. La. La. La.
Uf, kafamda hala babamın sesi yankılanıyor.
Kafanda değil, telefondayım.
Ha? Baba? 10 dakika önce konuştuk. Sen hala kapatmadın mı telefonunu?
Görüntülü arasana, vazoyu tekrar göreyim. Ne yapıyor şu an?
Ne yapabilir ki? Duruyor.
Kapat kapat. Yakaladım galiba. Vazoya iyi bak.
Neyi yakaladın?
Şu işi halledip hemen eve dönmeliyim. Geçmiş olsun şef. Su nasıl?
Böyle sulu sulu, ıslak bayağı.
Ha? Yine salonda maç yapacağız demeyin.
Ama çok kısa sürecek. 2'de devre 45'te biter.
45 mi?
Peki ya vazo?
Tamam, biz ikimiz, vazo senden olsun.
Şakir bir şey söyle. Vazo babam için ne kadar önemli biliyorsun.
Gerçekten vazoya zarar verebiliriz. Canan haklı galiba Necati abi.
Ha, Şakir haklı galiba Canan. Git dışarıda yap maçını.
Ha? Ben değil, siz maç yapacaksınız.
İyi hatırlattın. Başlıyorum o zaman. Şut ve...
Olamaz.
Ha? Düşüp kırılmamış.
Çabuk olun, gidip kurtaralım.
İyi de vazoyu oradan nasıl alacağız?
Olgunlaşınca düşmez mi?
Necati abi, meyve mi bu?
Kaçıyor!
Koşun!
İşte orada.
Şimdi yakalıyorum. Bana bırakın.
Necati abi, iyi misin?
Bir şeyim yok. Takibe devam.
Ha? Necati abi, yanlış tarafa koşuyorsun.
Ha? Geri döndü.
Ha? Neredeyim ben? Sanki bir şeyin peşinden koşuyorduk ama neyin? Neydi acaba? Ha? Doğru ya, vazo.
Vazonun kendi başına mahalleden çıkıp kırılmadığına hala inanamıyorum.
Ben de çaydanlıkların uçamadığına inanamıyorum.
Oh, oh.
Bak uçamıyor bir türlü.
Ha? Anne, vazo sebebiyle bu bölüme geçiş yasak. Sonra süpürür müsün evi rica etsem?
Süpürgenin vazoya ne zararı olacak kızım?
Süpürge vuu yaparken ya düşerse?
Ya süpürgenin sapı yanlışlıkla çarparsa?
Vuu yapmak çok zevkli bu arada, yapsanıza.
Bir dur Necati.
Yapın bir saniye lütfen. Bak nasıl zevkli değil mi?
Bak bak, ağzını yuvarla daha da güzel oluyor.
Ay evet evet, çok zevkli.
Benim gibi yap. Oo.
Tamam, susalım lütfen. Kusura bakma anne. Sen de kurallara uysan iyi olur.
Yok artık. Bir vazo yüzünden alışkanlıklarımı değiştiremem ben, kusura bakmayın. Çekilin bakayım halının üstünden. Çekilin çekilin.
Anne lütfen.
Bırakır mısın Canan?
Babam gelene kadar beklesen.
Ben beklerim, toz beklemez kızım.
Necati abi.
Ay! Aa! Toz torbası patladı işte.
Evrende her şey bir toz torbası gibi patladı ve gezegenler böyle oluştukça. <laughs>
Aa! Kırıldı.
Panik yok. Hemen sakince yurt dışına bilet bakalım.
Belki onarabiliriz. Ne dersiniz?
Ben yapıştırıcı getiriyorum.
Eskisinden bile güzel oldu.
Eski halini hatırladığına emin misin Necati abi?
Çok şanslısınız. Daha dün bir müzayededen satın aldım.
Gençler siz çekilin. Burada Necati abiniz var. Kimse karışmasın. Ben ödeyeceğim bunun parasını. Ne kadarmış bu?
Çok ucuz. 1 milyon.
Kartımı evde unutmuşum. Çaydanlık geçiyor mu?
Maalesef. Ama otobüs geçiyor. Ona binip evinize gidebilirsiniz.
Ne yapacağız peki?
O kadar paramız yok ki.
Çekilin, ben hallederim. Zor zamanlar için para biriktirmiştim.
Harikasın dede.
Ah, oh, bu şekilde sayamıyorum ama.
Evet görüyorsun. Vazo bıraktığın gibi sapasağlam baba.
Aa! Ayol ne yaptın Remzi? Kırıldı işte.
<laughs> Merak etmeyin. Patron tatilden erken döndü. Meğer bana antika vazo yerine yanlışlıkla bu beş para etmeyen taklidini vermiş. <laughs>
Vazo kırıldı ve biz antikacıdan tekrar aldık baba.
Ne? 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 Ne?
Remzi testi geçti. Bir dahaki tatilde gerçek vazomu ona bırakabilirim.
Kaç para dediniz? Doğru mu duydum?
Doğru duydun baba.
Hı?
Bu ses de ne böyle?